Miktar tasarruf etmiş olacaksınız. Linki aşağı bırakırım. Ayrıca borsa çok fonksiyonel arkadaşlar. Kaldıraçlı işleminden tut, hani coinlerinizi kiraya bile verebiliyorsunuz. Mesela elinizde bin dolarlık Ripple var veya yüz dolarlık Ripple var. yüz liralık da olabilir. Siz bu Ripple'ı kiraya verebiliyorsunuz. Şimdi nasıl kaydolunur? Sizlere bundan bahsedeyim. Öncelikle mailimizi giriyoruz. Şifremizi de giriyoruz. Şifrede en az sekiz karakter, yani zor bir şifre koyun. Hacklenmesi güç olsun. Ayrıca şu mailinizi de hani bir çaldırmamaya çalışın. Ama çaldırırsanız da alacağımız önlem var. Size birazdan ondan da bahsedeceğim. Google Authenticator kendileri. Şifremizi girelim. Şu referans kodumuz burada. Bu hizmet koşullarını okudum, onayladım. E-mail adresimi yazıyorum ve hesap oluştur diyorum. Bizden bir kod istiyor. Kodu da kopyaladım. Şimdi Gmail'imize geliyoruz ve Binance'den mail gelecek bizlere. Evet, Binance onay kodumuz da geldi arkadaşlar. Şuradan kodu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz ve Binance hesabımız oluştu. Bu kadar kolay arkadaşlar. Buradan panoya git kısmına tıklıyoruz. Ve bizi güvenlik için ilk başta telefonla doğrulama ve Google doğrulaması bizi karşılıyor. Biz kesinlikle şurada güvenliğimiz için bizim e-mailimizi de çalsalar, şifremizi de bulsalar biz bu Google Authenticator doğrulama şeyini yaptığımız sürece bizim hiçbir sıkıntımız olmaz. Bunu da çok ayrıntılı bir şekilde nasıl yapılır diye bir videosunu çekmiştim. Açıklama kısmına bunu da koyarım. Bunu da izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu kısmı geçtiğimize göre bu kesin olmazsa olmaz. Şimdi nasıl kimlik doğrulama yapılır? Şurada adam kısmına geliyoruz. Bakın borsada Türkçe dil desteği de var. Türk lirasıyla da Bitcoin alabilirsiniz. Papara kullanarak veya Türk borsalarından alıp e, coin transferiyle Binance borsasına aktarabilirsiniz. Papara ile almanın videosunu da çektim. Onu da açıklama kısmına koyarım. Güvenlik kısmından hesabımızı nasıl doğrulayacağımızdan da bahsedeyim. Bu arada kimlik doğrulama Binance borsası da ister, B T C Türk de ister, Paribu ister. Yani kripto para borsaları kimlik doğrulama ister. Neden ister? Yani bu da sizin güvenliğiniz için ve hani devlete karşı regülasyonlar çıktığında borsaların devlete sunabileceği bir şey olması lazım. Hani siz Binance'e ilk kaydolduğunuzda gördüğünüz gibi hesabınız ilk başta onaysız hesap olarak tanımlanıyor ve birçok işleminiz kısıtlı oluyor. Kimlik doğrulama yapmanızı kesinlikle öneriyorum.
Kimlik doğrulama yaptığınız takdirde Binance borsasının düzenlediği indirimli coin satışlarından, airdroplardan ve her türlü kampanyadan daha kolay şekilde yararlanabilirsiniz. Günlük siz iki Bitcoin'den fazla para çekemezsiniz. Eğer onaylamak isterseniz ki onaylayın, çünkü hesabınız çalınırsa, bir şey olursa sizin olduğunuzu kanıtlamak için onaylamanız lazım. İşlemleri kısıtsız ve daha güvenli bir şekilde yapmak için hesabı onaylatmanız lazım. Hani şunu şöyle düşünün. Şimdi belki güvenmeyebilirsiniz. Fakat nasıl, neden güvenmeniz gerektiğinden sizlere bahsedeyim. Burada kimlik kısmına geliyoruz. Bakın bahsettiğim kimlik doğrulama, doğrula deyince burada bir süreç var. Türkiye başla. Bundan bahsedeyim. Hani nasıl bir nasıl ki bir bankada hesap açıldığı zaman banka müşteriden bir takım bilgiler istiyorsa Binance borsası da bu şekilde bazı bilgiler talep etmek zorunda. Yani bu bilgiler doğrultusunda kanunsuz olarak yapılan işlemlerin tamamen önüne geçmek ve daha güvenli bir ortam sunmak amaçlanıyor. Yani mesela bu borsalar böyle şeyler yapmazsa burada dolandırıcılar kol gezer. Hani kara para aklarlar. Zaten Bitcoin hani iki bin on üçten önce kara para aklamak için kullanılıyordu. Bunu siz de biliyorsunuz. Silk Road'da uyuşturucu falan satılıyordu. Veya Deep Web'de hani bir şeyler, kötü şeyler yapılıyordu Bitcoin kullanarak. Bitcoin'in doğası böyle. Ondan dolayı kimlik doğrulama yapmanızı öneriyorum. Demin geldim. Burada Türkiye'yi seçiyorsunuz. Burada temel bilgiler var. Ad, soyad, doğum tarihi falan filan. Sonra kimliğinizin önünü ve arkasını fotoğrafını atıyorsunuz. Ondan sonra da sizi telefonunuza aktarıyor ve size selfie çektiriyor arkadaşlar. Hani buradan devam edersiniz, ismi, soy ismi falan. Bu kadar basit. Onun dışında yani borsa gerçekten güzel ve kullanışlı. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Para aktarım için de videolar çektim. Binance hakkında çok video çektim arkadaşlar. Hani takip etmenizi öneriyorum. Ayrıca referans linkinden kaydolarak Coin Mühendisi YouTube kanalına da katkı sağlamış olursunuz. Ayrıca kendiniz de katkı görürsünüz. Çünkü yüzde yirmi komisyon indirimi çok kullanışlı bir şey. Ayrıca şurada piyasalar kısmında B N B Coin var. B N B. Bu Binance borsasının kendi coin'i. Yani bu Binance Coin diye geçiyor. Eğer elinizde belli bir miktar B N B tutarsanız bu size verdiğim yüzde yirmi komisyon indiriminin yanında bir yüzde yirmi beş daha indirim oluyor ve toplam yüzde kırka geliyor arkadaşlar. Gerçekten avantajlı bir durum. Hani B N B'de tutmanızı öneririm.
Şurada komisyon oranlarına da bakalım. Nerede bizim komisyon kısmımız? Yani komisyonlara geldiğimizde buradan incelersiniz. Hani bakın size bahsettiğim şu. Önce benim linkimden kaydolup yüzde yirmi indirim alıyorsunuz. Ayrıca şurada elinizde B N B tuttuğunuz için, alsatlarda B N B kullandığınız için yani şöyle bakın. Referans artı B N B tuttuğunuz için. Yani gerçekten Türk borsalarında o kadar çok komisyon ödeyeceğinize gelin burada daha çok coin var. Daha çok fırsat var. Yani burada kripto fırsatlar dünyası. Yani şurada yüz tane, iki yüz tane sürüyle coin var arkadaşlar. Hepsinin farklı amaçları var. Yani ben elli bin liraya sepet yapmıştım, hatırlar mısınız? Video çekmiştim. Yani o sepet kendini üçe dörde katladı. Kripto fırsatlar dünyası. Hani dolar alıp altın alıp böyle yüzde on, yüzde beş peşinde koşacağınıza gelin kripto dünyasına hani hayatınızı yaşayın demek istiyorum. Tabii her zaman kazanç yok fakat hani akıllı, düzgün bir stratejiniz varsa kazanabilirsiniz. Ee, videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı trade'ler diliyorum.